Roma'nın son kalesi düşene dek Allah'ın aslanları durmayacaktır.
Destur! Sultan-ı Azam, Sahip Kıran, Ebu'l-Feth, Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Sıra ikinci Roma'da. Pontus. Son Roma ise Kızıl Küre. Yani Vatikan.
Pontus'a sefer açmayı düşünürmüş. Biz de kalkıp düşmanlarıyla hısımlık ederiz.
Bakmak yetmez yarenler, içeri görmeyi bilecek. Pusat tüyden hafif gelecek.
İbrahim Bey'in Pontus ile kuracağı akrabalığa engel olacak mıyız?
İcap edeni yaparız.
Devletin ikbali sizden de, sizin sevdanızdan da mühimdir.
İşte er, işte meydan.
Casus kızınız Prenses Julia Majesteleri.
Yeniçeri sefere hazır mı? Cümle Türk ve İslam alemi bir olursa bu cihan hepimize yeter.
Sultanım, şehzademiz yok.
Hünkârım.
Mehmed Fetihler Sultanı yeni sezonuyla on altı Eylül Salı günü T R T bir'de.